Biraz konuşalım mı?
Konuşalım baba. Ne konuşmak istediğini biliyorum. Konuşalım. Ama annemi de çağırayım, o da gelsin.
Hadi hayır hayır ikimiz konuşalım. Hayır.
Anne, bir bakar mısın?
Efendim kızım?
Gelsene anne.
Ne oldu? Toplantı mı var burada?
Gel hadi. Bugün kursu bırakacağımı söyleyince ikiniz de çok üzüldünüz. Ama öyle bir şey olmayacak, merak etmeyin. Sadece biraz canım sıkkındı. Birkaç kez kursa gitmedim, hepsi bu. Her şey yolunda, merak etmeyin. Hem hocalarım benden çok memnun. Yaptıklarımı da çok beğeniyorlar. Yani babacığım bu konuda konuşmamıza gerek yok. Boşuna yorma kendini. Tamam?
Şirin artık yalan söylemeyi bırak. Bugün kursa gittim, hocanla konuştum. Boşuna her şey yolunda deme çünkü hiçbir şey yolunda değil. Ödevlerini teslim ettiğin falan yok. Hocalarının senden memnun olduğu da yalan. Ziya Bey'e annenin hasta olduğunu söylemişsin. Psikolojik sorunları olduğunu, onu evde yalnız bırakamadığın için kursa gidemediğini.
Ne?
Evet, evet öyleymiş. Hastaymışsın sen. Niye böyle saçma bir yalana ihtiyaç duydun? Ne yapmaya çalışıyorsun? Şirin, hadi bir cevap bekliyorum senden. Niye yaptın bunu?
Aa tamam, tamam Enver. Tamam. Her çocuk yalan söyler. Belli ki hocası sormuş neden devamsızlık yaptığını. O da aklına gelen ilk şeyi böyle uydurmuş. Tamam, var mı üstüne çocuğun? Kursa gideceğini söyledi. Önemli olan da bu zaten.
Hatice!
Tamam, annem iyileşti der, kursa devam eder. Hadi sen çık dışarı.
Hadi nereye çıkıyorum?
Hadi. Enver hadi. Lütfen. Enver.
Seni çok seviyorum anne.